İnanılmaz kalabalık ya. Baksanıza, asla düzgün fotoğraf çekemezsiniz. Marketi yağmalamışlar ya, hiçbir şey adam akıllı kalmamış zaten. Valencia'ya, Venedik'e falan benziyor. Hiçbir şey outlet fiyatına değil, her şey normal fiyatına. Hatta bazı şeyler Türkiye'de daha ucuz bile. Kafamı koltuktan kaldırıyorum efendim. Bakıyorum uçağa. Uçak daha gelmemiş. <laughs> Sonra açıyorum çantamdan çıkardığım krakerimi. Tık modumu yakalıyorum hemen. <laughs> Ay böyle bayağı. <laughs> Bakın kraker modumu yakaladım hemen. Günaydın. Yine sabahın körü. Yine biz yollardayız. Bugün İspanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. İlk olarak Barcelona'ya ineceğiz. Daha sonra öyle Madrid'tir. İşte <laughs> efendim söyleyeyim, o kadar araştırmadık ki hepsini turdan aldık. Uğraşmak istemedik açıkçası. Onu bulacağız, bunu bulacağız diye. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Bir şeyler yiyelim dedik. En ucuz şeyler <laughs> kaç? 90-100 lira arası en ucuzu o da. Simit falan bu arada. Hani Hülya Avşar'ın söylediği. <laughs> Yani 90 TL <laughs> onu da alamıyoruz çünkü 90 TL bir simide vermek gerçekten içimizden gelmedi.
Onu da alamıyoruz.
Duysun dağlar taşlar.
Biz de şöyle bir şey düşündük. Uzun bir süre vaktiniz varsa böyle 1-2 saat açsanız bir simite 80 lira vermek istemiyorsunuz. 1200 TL verip lunch'a girin, istediğiniz her şeyi yiyin. VIP VIP takılın yani, en mantıklısı o geldi ama bizim o kadar vaktimiz yok. Zaten 1200 TL de asla vermeyiz. <laughs> Ya böyle şimdi saat kaç? Hayati Bey yazdı gruptan. Çık şuradan, saati göremiyorum. Dur tam. Şu an saat 6. 7.40'da uçağımız kalkacak. Yani yarım saat sonra kapı açılıp herhalde artık uçağa binmeye başlayacağız. 7 gün boyunca birlikteyiz. Yine her şeyi turdan aldık. Biz hiçbir şeye bakmadık. Sadece son gelirken şöyle bir şey, oteller neredeymiş falan diye baktık. Oteller şehir merkezine ebesin nikahı kadar uzaklıkta yerde. O yüzden <laughs> akşam gezebilir miyiz, gezemez miyiz çok bilmiyoruz. Neyse yine çenem düştü, çok konuştum. İspanya vlog arkadaşlar burada başlasın. Olimpiyatların yapıldığı alana geldik şu an. Burayı görüyoruz. Bir 10-15 dakika kadar bir fotoğraf molamız var. Daha sonra buradan şehir turuna devam edeceğiz.
Hello. Biz şimdi indik, pasaport kontrolüne falan hepsinden geçtik. Şu an porta geldik. Şimdi burada bir yemek yiyeceğiz. Ardından böyle bir gezme turu vesaire yapacağız. Sonra biraz da portu gezeceğiz. Bir şey diyeceğim. Sagrada Familia'ya geldik ama yani etraf o kadar kalabalık ki <laughs> asla fotoğraf falan çekemezsin yani burada. Şuraya bak. Neyse şimdi biraz etrafını dedik gezelim. Şimdi öyle bir etrafını gezeceğiz. Size de burayla ilgili birkaç video çekerim ama inanılmaz kalabalık ya. Baksanıza asla düzgün fotoğraf çekemezsiniz yani. Bak. Arkadaşlar şöyle bir meyve pazarına girdik. Şimdi burayı geziyoruz. Şimdi churro deneyelim diye bir restorana girdik. Burası <laughs> inanılmaz bir sürü yemek var ya. Şimdi size onları göstereceğim. Resmen yemek cenneti yani. Ta oraya kadar gidiyor. Bakalım churro nasıl gelecek. Mekan da böyle la. Ve şimdi otelimize geldik arkadaşlar ama inanılmaz yorulduk gerçekten. Şimdi otelin karşısında bir süpermarket varmış. Oraya gideceğiz. Biraz hem böyle bakınacağız hem de birkaç bir şey alacağız. Daha sonra otelimize gelip duşumuzu alıp artık yatacağız. Çünkü sabah erkenden kalkıp tekrardan gezimize devam edeceğiz.
Bu alışveriş merkezinde falan gezilmez ha. Her yer çoluk çocuk kaynıyor. Rezalet ya. Çok kalabalık burası. Vallahi. Şimdi hemen birkaç alacağımızı aldık. Otele doğru gidiyoruz. <laughs> Vallahi çok sıkıntılı gerçekten burası, asla gezilecek gibi değil ya. Çok kalabalıktı içerisi. Ya bildiğin şeyi marketi yağmalamışlar ya, hiçbir şey adam akıllı kalmamış zaten. Neyse şimdi alacağımızı aldık neyse ki. Otele dönüyoruz. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi biz Dali Müzesi'ne geldik. Girona diye şehir var. Buraya geldik. Bugün Dali Müzesi'ni gezeceğiz. Daha sonra şehrin içerisini gezip turumuzu buralarda sonlandıracağız. Şu arkamda görmüş olduğunuz Dali Müzesi. Şimdi küçük bir bilgilendirme aldıktan sonra içerisini ve özellikle bahçesini gezeceğiz. Çünkü bahçesinde de güzel eserlerin olduğunu söyledi tur rehberimiz. Öyle. Hadi gezelim şimdi biraz daha. Dali Müzesi'nden çıktık. Girona eski merkeze geldik. Girona'nın yani kalenin içerisini geziyoruz. Böyle bayağı güzel. Burası İspanya'dan ayrılmak isteyen, kendi bağımsızlığını yaratmak isteyen bir bölge. Bayağı da zengin bir bölge. Öyle. Şimdi <laughs> bu tarafları geziyoruz. Çok fazla tarih bilgisi var ama tur rehberimiz anlatıyor ama bunları size böyle saatlerce uzun uzun anlatamıyorum. Sadece gezip gördüğüm yerleri böyle sizlerle de paylaşıyorum. Öyle bayağı güzel ya. Buraları sevdik. Yani biraz İtalya'ya, işte Valencia'ya, Venedik'e falan benziyor.
Şimdi ise outlet mağazaların olduğu bir alışveriş merkezine geldik. La Roca Village diye bir yer. Orayı geziyoruz ama hiçbir şey outlet fiyatına değil. Her şey normal fiyatına. Hatta bazı şeyler Türkiye'de daha ucuz bile. Öyle. Burayı yaklaşık bir saat gezdikten sonra otelimize döneceğiz. Herkese günaydın. Şimdi Madrid'e giderken yol üzerinde Zaragoza'ya uğradık. Burada Zaragoza'yı gezeceğiz biraz. Şimdi buranın en meşhur bazilikasının önünde biraz fotoğraf çekildik. Ardından biraz şehir turu yapacağız. Sonra yemek yiyeceğiz ve daha sonra da Madrid'e doğru yola çıkacağız. Zaragoza'da katedrali vesaire gezdik. Dedik ki bir Goya'nın müzesine gidelim. Ama pazartesi günleri kapalıymış. O yüzden oraya giremedik. Şimdi biz de böyle bir işlek caddesi var hemen şu katedralin karşısında. Oraya girdik. Belki bir iki bir şeyler yeriz, bir sangria içeriz vesaire diye. Öyle boş boş gezeceğiz yani. Bir de şey aldık. Şu şekerden aldık. Buranın meşhur meyve şekerleri meşhurmuş. Buna da 4 euro verdik. Şöyle içerisinde karışık işte.
Frutas
Böyle frutas, garo, <laughs> argora mı gara mı öyle bir şeyler işte.
de Argoro mu? <laughs> Garip garip.
Öyle yani geziyoruz buralarda. Bakalım ne yiyeceğiz. Karnımız acıktı ya. Daha sonra daha Madrid'e yolumuz var. Yaklaşık 3 saat kadar bir Madrid'e gideceğiz. Şu ara sokak da güzelmiş aslında.
Artık Madrid'e geldik arkadaşlar. Aynı zamanda ekmek arası kalamarımızı yedik. Şimdi de buranın meşhur churros'una geldik. Churros yemeği. İsmi Chacoteria Sangines. Hemen size gösteriyorum. Bakın. Oh, bir saniye. Bakın hemen şurası. Birazdan churros'umuz gelecek.
Belli oluyor.
Sokakta böylelim.
Benim hakkımda bir şey düşünüyorsan da benim suratıma da söyleme. Hiç hayatımda.
Bütün dedikodularınızı kaydettim burada. Allah cezanızı versin. <laughs> Evet, şimdi merkezden flemenko gösterimizi izleyeceğimiz yere geldik. Ekiple birlikte böyle gidiyoruz. <laughs> Bakın ekip. <laughs> Aa, yanlış yönden girmişiz. <laughs> Şimdi geri gidiyoruz.
Sahne atlama.
O kadar sessiz ki sanki.
Arriba arriba diye ben. Oo, ne güzel kıyafetler. Bakın nereye geldik.
Anastasia'yı takip edin lütfen.